Bugün de geç kaldık. Saat üç buçuk. Yine de bakacağız. Videosuz bırakmayalım kimseyi.
Ben çantamı alayım.
Yine geldik arkadaşlar. Kadıköy Bit Pazarı'na. Saat üç buçuk. Önce gidelim testeremizi alalım. Başladık arkadaşlar. Hemen kreatifi bulduk.
Bir diğer tarafa da bir bakayım.
Aldın mı başkanım bunları?
He?
Aldın mı bunları?
Diğer tarafa bakıp öyle söyleyeceğim.
Bir tane kreatif gördük ama. Ney başkanım?
Ben şey ucuna baktım ya. Ucu işime yaramaz ya. Wafer varsa olur ancak. Wafer olmadan olmaz çünkü.
Sökemedim mi?
Ucu, diğerinin ucu burada. Bak bakabilirsin. Bakmak istersen. Wafer olması lazım.
Ha, tam benlik yok.
He?
Tam benlik.
Senlikse al o zaman. İşimi görecekse benim işime yaramaz.
Bunlara kaç para dedim başkanım?
on lira dedi. on lira dedi, on lira dedi.
on lira dedi.
Sana yarıyorsa
Dur aa, şunu sökeyim ben abi.
sen, sen de, ben de onu söktüm, sen de onu söktün.
Eyvallah ya. Aha ucu burada galiba. Sağ olasın ya. Eline sağlık.
Güle güle kullan.
İnşallah. Kreatif marka. on lira dedi çiftini abi. Alıyoruz. Poşetleri unuttum ya başkanım. Var mı poşetin? Eyvallah. İki tane kreatif. İki de evde var. Yine on liraya aldık. Birinin ayağı da var. Çok iyi. Selamünaleyküm. Testere getirebildin mi? Hay abim benim be. At sana zahmet. Bir tane mi kaldı?
Bir tane aldım sana. Namlı.
Böyle versem var mı bozuğun ya?
Desterimizi aldık. Eyvallah. Sağ olasın. Hayırlı işler. Tamam, sağ ol. yirmi lira. Mesen. Ana. Bisiklet. Ne kadar başkanım bisiklet?
He?
Kaç para?
üç yüz elli lira abi o.
Yapma be.
Sağlam abi, hiçbir sıkıntısı yok.
Doğrudur ya abi.
Ama alıcı, alıcıysan bir şey yaparım dayı sana.
Niye almayayım? Kaç para yapacaksın?
Kaç para yaparım dayı, elli liranı daha almam, üç yüz liraya bırakırım. Hani bu aynı bisikletten de git başka tezgahta bulacaksın sor, altı yüz yedi yüzden aşağı vermezler.
Doğrudur ya.
Bizim yeğenin bisikleti. Kendisine motosiklet aldık. O da bunu kendisine bıraktı. Sat, sat gitsin abi dedi.
Ya ben kendime değil de Kağıthane'de bisikletçi bir arkadaşım var. O alıyor genelde.
Vallahi dayı bir şey söyleyeyim mi? Kendi kapısının önüne koysun, ister bilsin ister satsın.
O satıyor.
Satıyorsa sıkıntı yok. Şu bisiklet normalde buranın halkı artık fakir mi gariban mı anlamadım. Tepeden aynı bisikleti ben altı yüz elli yedi yüze satıyorum. Burada beş yüzden üç yüz elliye kadar, üç yüze kadar düşürdük. Gene millet pahalı diyor. Ben anlamadım. Bir de Kadıköy olacak burası.
Kartı ne kadar?
Kartına kadar on lira abi.
Bir arkadaşı aramak zorunda kaldık. O bisikletçi bisiklet satıyor, ikinci el alıp satıyor. Sıfırda satıyor. Ona lazım olur mu diye öğrenmek için aradık. Etmezmiş, değmez dedi. Geçen hafta Sansui marka bir ses sistemi gördük. Dedik ki Sansui nedir falan. Ben duymamışım. Türkiye'de yokmuş. Ama çok iyi bir markaymış. Yok, çok uğraştırır. Seramik taban ama uğraştırır. Çok kirli. Selde kalmış. Bakalım. Nerede gördüm ben onları ya? Heh. Everest sevmiyorum da. Heh. Minton Life. Ne kadar başkanım bu?
otuz lira büyük abi. O da otuz lira.
Lira, şu da kırk lira. Üçü de tertemiz.
Bir gezeyim ya. Ne yapacaksın en son üçünü hepsini böyle?
Hoparlörler var.
He?
Hoparlörler de var. Hepine yüz lira verdim.
Sen de dursun.
Dursun burada.
Parasını vereyim sana.
E, burada dursun, satmam onu.
Torban var mı?
Var, ben onu hallederim. Alın torbaya çift, o, o torbaya
Beşine yüz lira. Böyle başlayalım. Al başkanım tut. Bir gezeyim geleyim sana zahmet. O beşine yüz lira verdik. Çok mu verdik? Yok, pek de çok değil. Bu kaç para başkanım? Başkanım kaç para bu?
on beş abi. beş lira.
on beş. on üç çıktı ya. Başkanım on üç lira vereyim mi? Sağ olasın ya. Sığar mı? Eyvallah. Hayırlı işler, sağ ol. on üç liraya da bunu aldık. Brown kahve makinesi. Onun da camını bulmak lazım ama.
Parça bir, parça bir, parça bir.
Yine de bakacağız.
Baban gidiyordu.
Burada bir teyip gördük ama yok, olmadı. Ha, geçen haftaki. Bu ne kadar başkanım? Geçen hafta da baktım ya. Tutmuyor ki burası ya. Ekmek makinesi. Çok iyi. Ekmek kızartma makinesi. Ya. Philips ama. Yine Samsung. Aslında Samsung subwoofer'ımız da var. Başkanım bunlara ne dedin? Bunlara ne dedin? Hep elli. elli. Şu abiden satın aldığımız şeyleri alalım. Arabaya götürelim. Ellerimiz de boşalsın. Yine yanımıza bir tane yancı bulamadık. Tekrar çıkalım. Evet. Hoparlörlerimizi almaya geldik. Abla şu poşeti alacağım ben ya. Başkanım alıyorum. Sağ olasın.
Şöyle. Aldık bir çuval. yüz yirmi beş liraya. Şimdi bu beş tanesini yüz liraya aldık. Gerçekten bazen maksat alışveriş yapmak olsun diye alıyoruz ama yani çalıştırabilirsek çok rahat parasını çıkarır. Bunları on liraya aldık kreatif. Bunları da köyde ya da kolu komşu telefonunu takıp dinler. Çalışacağına eminim. Çalışmasa bunların çok kolay yani. Hoparlör değişimi, devre değişimi. on üç liraya bunu, on liraya bu iki kreatifi aldık. Şu muazzam bir markasına göre muazzam bir ses çıkarıyor. Çok fazla hoparlörümüz var elimizde. Olmasa bunlarla beraber satılır. Bunu çok merak ediyorum. Daha önce hiç elime geçmedi. Burayı toplam yüz yirmi üç liraya aldık. Eldivenlerimizi değiştik. Aldıklarımızı arabaya koyduk. İkinci tura devam edelim. Ya şu abonelik işini bir düşünün arkadaşlar. yüzde doksan yedi abone değilmiş izleyenler. Bir şey yok ki ya. Bedava. Abone ol tuşuna basıyorsun. Bedava. Ha, sonra beğenmedin mi? Abonelikten çık. Gerçi kimseye bir zararı yok. Ben vallahi izlediğim herkese aboneyim. Bir ara videodan da göstereyim. Yani bit pazarı çeken herkese de aboneyim. Başka izlediğim komik şeyler var. Onlara da aboneyim. Bir şey kaybetmiyorum. Hadi bakalım yine başladık alışverişe. Yani yanımda bir kişi de alsa başka tezgahlara bakıp da çekeceğim. Hepsini çekeceğim ama kendimle işimle alakalı alışverişime bakıyorum. Yani işimi halletmem gerekiyor önce.
Adaptör sorayım. Bulduk. Şunun adaptörü lazım. Soralım abi. Başkanım pardon. Voltu, amperi yazıyor ya.
on bir buçuk volt. bir nokta altı amper. on bir buçuk voltluk adaptör yok. on bir voltluk bir amperlik var elimde. Bir de on iki volt iki amper ve üzeri var abi.
Hangisi kurtarır?
on iki volt olması lazım.
Tamam. Nerede başkanım? Bir de kaç paradır?
on iki volt iki amperi on beş lira abi.
Tamam. Alayım da ucu gösteririm ben sana, dur.
Bunu, bunu yedi lira yapabilirim sana.
Bunu mu on dedin?
O on lira.
İkisine ne dedin şimdi?
Yani yirmi otuz lira.
on, yirmi de o.
Evet.
Al başkanım. Kalem piller ne kadar ince? Kumanda pili.
iki lira.
Kaç tanesi?
İki tanesi.
Ne kadar bunlar?
Al bunu da başkanım. Şey, ee, teyip fişi var mı sende? Böyle çiftli. Onlar kaç para?
beş lira.
Bir tane de ondan ver. iki tane. Buna da beş dedin.
Evet. Ee, o zaman otuz otuz beş lira.
otuz beş. Bu akülü araba adaptörü var böyle. Bir çift, bir tek, bir erkek, bir dişi girişli. A ayıktın mı onu abi? Onları nereden bulurum ya? Böyle bir çift, bir, er, bir erkek, bir dişi girişli.
Abi onun fotoğraf, fotoğrafını çek, tam şimdi şey yapamadım. Ona göre ben sana burada ayarlarım bir şeyler.
Abi büyük yuvarlak pilden yok mu?
Böyle bir.
Böyle mi?
Büyük büyük.
En büyüğünden kalmadı abi. Bir küçüğü var şu anda.
Kaç tane lazım?
Bundan.
En büyüğünden kaç tane lazım?
Pillerle mi geziyor?
Ha?
Pillerle mi geziyor?
Kaç haftadır var ya. Birinin işine yarasın. Bu mu? Al ne parası abla?
Dua et yeterli.
He.
İşin rast gelsin abi.
Amin, senin de sağ ol. Rica ederim.
Ben sana para üstünü verdim mi abi?
on beş vereceksin, yok. Ya benim dediğim çok basit aslında da nasıl onu anlamadık ya abi ya. Bir erkek bir dişi şöyle yani.
Abi sen YouTube'da video mu çekiyorsun?
Bak şu şu
Evet kanka.
Kanalınızın adı ne?
şunun gibi değil mi? Yani bunun bunun şey olanı.
Seko, bit pazarında. Seko.
Şekil böyle değil mi?
Yok abi. Yok yok. Şöyle bayağı bak aa, bu kadar var. Bayağı böyle var yani. Bu kadar genişlikte var şöyle.
Erkeğini mi arıyorsun, dişisini mi arıyorsun sen?
Ben adaptörünü arıyorum. Şeye gireni yani. Arabaya şarj aleti.
Ya onu o şekilde e, bulman çok zor. Adaptörü alıp kesip ucuna eklemen lazım.
Yok başkanım. İkili. Çok pahalı ya. yüz elli lira. İki tane akülü araba var.
Yani ona ne yapılabilir? Onun diğer tarafı kesilip, tamam mı?
Oraya oraya şunu bak şurada şurada soketler var.
Normal soket takarsın.
Şu soketi takarsın. Tamam mı? Öteki ucunu da normal adaptör.
Ka- kaç volt kaç volt?
Acaba nasıl birbirine yapacağız? Aman.
Lehimleyeceksin usta. Lehim makinen var mı?
Dur.
Havyan falan.
Var olmaz mı canım? Hepsi var.
Tamam.
Birer tane alayım da beceremez. Her hafta geliyorum zaten ya.
Tamam.
İki tane aldım.
Tamam, dört lira o zaman.
Eyvallah. Hayırlı işler. Sağ olasın.
Bereket versin. Teşekkürler.
Şu teybe bir bakalım. Gel kız buraya. Başkanım teybe ne istedin? Üstü yokmuş be.
otuz diyorum.
Üstü yokmuş ki bulamam ya. Aman.
Tezgaha götürme.
Yok beceremem ya. Çok güzel de halledemem ya.
Bunu mu halledemez?
Ka- Yok kaset kısmını çözemem yani. Eyvallah sağ olasın.
Bunu basmışlar, düğmeleri içeriye düşmüş. Bunu dışarıya çıkartıp çözeceksin onu.
Biliyorum bende çok teyip var da bir tane tuşu eksik bir. İkincisi devamını getiremem ya. Almıyorlar ya. Satamıyorsun yani. Eyvallah. İki tane teyip almamız lazım. Radyo anteni bulmamız lazım. İki teyip siparişimiz var. Yarın kargolanacak. Hadi. Kurtarmaz bizi.
Bu da kurtarmadı. Aman. Abla şuna bir bakayım ben be. Çok özür dilerim. Kardeşim şu, aa, şunu bir uzatsana be abi. Geçemedim abi. Şunu şunu. Heh, eyvallah.
Bunun tarihi geçmiş mi de öyle demiş o da.
Lan bu da güzelmiş. Kaç para bu başkanım?
İlaç ilaç neyse ilaç. Aynen ama
Geçen hafta verdin aynısını on liraya.
o yok. Bunların tarihi geçmiş ha.
Eyvallah. Jaguar. Güzel. Çift girişli. Yani çift telefon bağlanabilir. Bu da güzel. Profilo. Hemen bir bakalım kireç durumuna. Bu kadar basit aslında. Pek de kireci yok. Varmış. Kablosu çürümüş ya. Yoksa çok güzel. Panasonic kolonlar. Logitech. Shin. Picom. Bak bunları hiç bilmiyorum. Geçen hafta Sansui'yi nasıl kaçırdık ya? Çok pahalıymış. Ben o kadar olduğunu tahmin etmiyordum. Sansui nedir ya dedim. Fiyat bile sormadım. Buna ne dedim başkanım? Başkanım kaç para bu?
Çalışmaz ki. otuz iyi de.
Ne?
otuz iyi de çalışmaz ya.
Soketini kesersin Cemil.
Yok, soketle ilgili değil abi ya.
Onda enerji, bu enerji almıyor ki.
Biliyorum abi.
Şey sadece bu.
Subwoofer.
O onu bir yere takılır.
Philips. Çok para ama. Hani bit pazarı ya. otuz değil de. Tefal.